Biz bilemeyiz. Şüphesiz her şeyi hakkıyla bilen sensin. Seni bulmak, belki bu kurban bayramında komşumuzun kapısını çalmakta saklıdır. Belki de çok uzak kıtalarda yaşayan kardeşlerimize sunulan ikramlarda. Bazen seni aramaktı bulmanın yolu. Neyi aradığını bilmekti. Yıldızları, güneşi ve ayı görmekti. Batan hiçbir şey benim Rabbim olamaz deyip yüzünü tamamen gökleri ve yeri yoktan var edene, alemlerin Rabbine dönmekti. Seni bulmak, İbrahim aleyhisselam gibi aramaktı. Pişman olmaktı bazen de seni bulmanın yolu. Yıllarca ağlamak, başını yerden kaldırmamaktı. Cennetten ayrılmaktı bazen. Bazen seni bulmak, af dileyen bir Adem aleyhisselam olmaktı. Seni bulmanın yolu kuyudan geçmekti bazen de. Babası Yakup'un gözlerine merhem, merhamet olmaktı kardeşlerine, kardeşlerinin kanlı ellerine rağmen. Bazen köle pazarında satılmak, bazen de Mısır'a sultan olmaktı. Seni bulmanın yolu, Kenan elinde güzel yüzlü bir Yusuf olmaktı. Bazen de teslim olmaktı. Bir nebinin verdiği söze teslim olması, keskin bıçağında bir nebiye, bir babanın gözlerini bağlayıp oğlunu Rabbine, bir oğlun da eğer Allah bunu emrettiyse, boynunu babasının ellerine teslim etmesiydi. Seni bulmak bazen İsmail aleyhisselam gibi boyun eğmekti.
Seni bulmak bir Bilal olmaktı, Allahu Ekber derken kendinden geçen. Bir Ebu Zer olmaktı, yalnız yaşayan ve yalnız ölen. Seni bulmanın yolu Hazreti Hatice annemiz gibi bitene kadar infaktı. Ebu Bekir olmaktı, sen ver dedikçe veren. Seni bulmak, sultanlar sultanı gibi davranmaktı. Ayşe, kurban etini dağıttınız mı? Dağıttık ya Resulallah. Ne kadarını dağıttınız? Hepsini de dağıttık. Bir buttan başka bize hiçbir şey kalmadı. Desene Ayşe, bir buttan başka hepsi de bize kaldı.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري.
Ve hu ala külli şeyin kadir olan odur. Allah her şeye mutlak hakim olan, galip gelendir.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد.
Bir kişi zengin de kurban kesmedi veya vakit bulamadı veya işte nefsine uydu. Bu kişi fakirleşti. Fakir olduğu zaman dahi onun üzerine bu vacip midir? Hayır. Her ibadet, mesela yolcu olan kişiye vacip midir? Hayır. Yolcu olana vacip değildir. Çünkü dinimiz zorluk dini değildir. Yolcu olana kurban vacip değildir. Ama zekat, fitre böyle değildir. O zekat senenin her zamanda verildiği gibi kurban gibi değil, sadece kurban bayramlarında veya Ramazan ayında nasıl sadece o ay oruç tutuyorsak kurban da bunun gibidir. O yüzden e, dikkat edelim. Ne olur kardeşlerim. Bu konular hassas konular ve dikkat etmemiz gerekiyor. Biz ibadeti kalbi olarak muhabbetle yaparız. Hiçbir şekilde Allah'ın ve peygamberin sevgisini murad ederek yaparız. O yüzden dikkat edeceğiz inşallah. Kurban, nasıl bir hayvan kurban edilir?
Kurban, bir de şu şeyi de söyleyelim de soruluyor, onu da geçmeyelim. Zengin çocuklar kurban kesebilir mi? Zengin bir çocuk, yani kendi parası var, ailesi ona bir miktar vermiş. Bu da seksen beş gram altından fazla, yani yedi buçuk milyardan fazla adamın, oğlunun kendi şahsına ait on milyar hesabında para var. Bu kişi kurban keser mi? Sorulan sorulardan bir tanesi, buluğ çağına ermişse farz üzerine namazlar kılmak nasıl ki olmazsa olmazsa bu evladımız da kurban kesebilir. Ama buluğ çağına erecek ve o şuurda olacak. Peki bu kurbanın eti tasadduk edilebilir mi? Edilmez. Edilmeyebilir, dağıtılmayabilir yani. Ebu Hanife Hazretlerine ve Ebu Yusuf'a göre böyledir. Çocuk yiyebileceği kadar yer, geri kısmını işte kaldırıp saklayabilir mi? Evet, saklayabilir. Kurban ne zaman kesilir? Üç gün kesilir. Demin dört gün dedik, yanlış söyledik, onu düzeltelim. Ve onuncu günü, on birinci günü Zilhicce'nin onuncu, on birinci ve on ikinci günleri kesilir. Peki üçüncü günü ne zamana kadar devam eder? Ne zamana kadar devam eder? En son kurban üçüncü gün hangi vakitte kesebiliriz? Güneş batmasından az önce kalana kadar biz buna devam edebiliriz kurban kesim. Ama battıktan sonra devam edemeyiz. Peki İmam-ı Şafii'ye göre bayram günleri kaçtır? İmam-ı Şafii dörttür der. İmam-ı Şafii'ye göre dörttür der. on üçüncü günü dahi, yani onuncu, on birinci, on ikinci ve on üçüncü günü dahi kurban kesilebilir der. O yüzden bunu da düzeltmiş olalım. Yanlış anlaşılmasın. Net olarak söylüyorum. İmam-ı Şafii Hazretleri'nin görüşü dördüncü güne kadar devam eder. Hanifi mezhebinde Ebu Hanife Hazretleri ve Ebu Yusuf Hazretleri de e, Zilhicce ayının onu, on biri, on ikisi ve on üçü olarak söyler. Bu mühimdir. Buraya dikkat edelim. Çoğu kişi Hanifi görüşüne itaat eder, buna göre hareket eder.
Sahih olarak da bunu kabul eder. Ömer Ali İbni Abbas, İbni Ömer, Enes bin Malik kurban kesmenin üç gün olduğunu rivayet eder. Bu günlerin en faziletlisi ilk iki gündür. Yani birinci gün en faziletlisi olan ama ikinci günü de olduğu da imkan olmadı kesti, faziletinden çok şey kaybetmiş demek değildir. Ama en faziletlisi birinci günü, ilk günüdür. Tabii ki ikinci günü ve üçüncü günde faziletlidir ama ilk günün fazileti gibi değildir. O yüzden ilk günü insanlar kurban kesecek yerler bulamazlar veya kestirecek insan çok az bulurlar. Bu da sebebi budur. Bu feyizden, bu bereketten insanlar faydalanmak arzusunda oldukları içindir. Gece kurban kesmek mekruh olarak kabul edilmiştir. Bunun sebebi de tabii şimdi artık ışık var da o zamanlar biliyorsunuz ışık problem. Yanlışlık yapılabilir. İşte ödü patlayabilir hayvanın veya işte hayvana zarar verilebilir. İşte yeni yiyeceğimiz kısımları kirletilebilir gibi sebeplerden dolayı mekruh kılınmıştır. Gündüz kesmek daha eftaldir. O yüzden bu konulara dikkat etmemiz lazım. Mesela diyelim ki acaba birinci günü gerçekten kurban ayının işte kurban kesme günü müydü? Muallakta kaldık. Şüphede kaldık. Böyle bir sıkıntıda kaldık. Ne yapmamız lazım? Birinci günü müydü değil miydi? Arefe miydi, bayram mıydı? Arada kaldık. Ne yapmamız lazım? İkinci günü mü, birinci günü mü, üçüncü günü mü? Ne yapmak lazım? En doğrusu eğer şüphe ettiğimiz gün iki ise üçüncü güne bırakmak. Eğer bir ise ikinci günden itibaren kesilebilir. Eğer şüphe yoksa birinci günü kesilebilir. Bu da önemli bir bilgi olarak kenarda yazılı kalsın. Mesela bir kişi kurban kesecek, sabah namazını kıldı, bayram namazını kıldı, kurbanın başına gitti. Ne yapması lazım? Kurbanın saçını okşaması lazım. İşte tüylerini. Eliyle yem yedirmesi lazım. Kurban bak, diyorsun gittiğin yere. Bizim bir tane çok duygusal bir hoca arkadaşımız vardı. O aklıma geldi, onu anlatayım. Kurban Bayramı'nda yaşadığı bir hadise. Anlat, ağlarken anlatıyordu yani. Anlatırken ağlıyordu ya. Enteresan bir kardeşimizdi. Kurban da kesiyordu işin ilginç yani. Yani kurban kesmeyen bir kardeşimiz de. Gittim diyor, dedim ki ey kurban, sen Allah rızası için can vereceksin. Kurban, ben sana kurban olayım. Ben senin gibi teslim olamıyorum. Dedim diyor, elimle yedirdim diyor. O diyor, tüylerini okşadım diyor. Neyse diyor, yatırdım diyor. Ağlıyor şimdi. <laughs> Tam boğazına keseceğim, gözümün, gözümün önüne geldi diyor, tam el yedirirken. Üzüldüm de diyor. Ama diyor, Allah'ın emri dedim diyor. Tekbir getirerek kestim. Bismillahirrahmanirrahim. Yerlere uçurdum diyor.
Yani hayvana dahi merhamet etmiş Müslümanlar. Allah'ın emri olmasına rağmen, burası çok mühim. Allah'ın emri olmasına rağmen hayvana merhamet. Ne kadar güzel bizim dinimiz. Allah bu dinimizi yaşamayı, yaşatmayı nasip etsin. İslam güzellik dinidir. İslam paylaşma dinidir. İslam kardeşini kendi nefsine tercih etme dinidir. İslam bu kadar güzeldir. Rabbim bu dinimizi güzel yaşamayı nasip eylesin. Mesela diyelim ki bir imam kardeşimiz kurbanı kesti. Ondan sonra dedi ki hadi beraber namaz kılalım dedi. Abdestsiz de adam. Namazı da kıldırdı adam. Bu arada abdest gitmişti. Sonra fark etti. Kurbanı tekrar ne yapacağız? Hiçbir sıkıntı yok kurbanda ama namazı tekrar kılmamız lazım. Bana bir gün böyle bir şey oldu. Kardeşimizin biri söyledi. Kurban kesim yeri böyle kalabalık. Biri geldi, hocam bizim kurban kesen adamın abdesti yokmuş. Bizim kurban gitti mi şimdi diyor. Namaz değil ki bu. Ha, olsa eftal olur, güzel olur. Çünkü Allah'ın ismini zikrediyor. Allah'ın ismini zikreden abdesti zikrederse güzeldir kardeşim. Abdest mühimdir o yüzden. Sohbet meclislerinde abdestli oturanlar abdestsiz oturanlardan daha fazla ecir alırlar. Kadınlarda böyle değildir ama. Kadınlarda zaruret halinde abdestli hükmündedir. O yüzden bu konular çok enteresan. Bayram namazı kılmadan hayvan kesmek tehlikelidir. Bayram namazı mühimdir. Bayram namazı kılmak çok önemlidir. Bayram namazına ehemmiyet verir. Hocam bayram namazı çok önemli değil ya demeyin. Ümmeti Muhammed'in orada bir araya gelmesi, o duyguyu, o kalbi duyguyu beraber yaşaması çok mühimdir. O yüzden bayram namazını sakın ha sakın kaçırmayalım. Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifi var. Bu hadis-i şerifi söylemeyeyim dedim ama yine dayanamadım. Kim bayram namazından önce kurban keserse kendisi için bir kurban kesmiş olur. Kendisi için bir kurban kesmiş olur. Kim namazdan sonra kurban keserse kurban vazifesini tamamlamış olur. Ve Müslümanların sünnetine uygun davranmış olur.
Bakın Enes bin Malik rivayet ediyor. Kim? Kim o ki bayram namazından önce kurban keser ise iade etsin. Bayram namazı çok önemli. Kim bayram namazından sonra kurban keserse onun kurbanı vazifesini tamamlanmış olur. Müslümanların sünnetini ihya etmiş olur. Ve şöyle bir hadise var burada çok önemli. Peygamber Efendimizin muhabbetine mazhar. Ümmet Resulullah'ın sözünden çıkmazsa hiç unutmayın kazanır. Ama ümmet Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sözünden çıkarsa hep kaybetmiştir. Kaybeder. Allah bizi bundan hıfzı muhafaza eylesin inşallah. Rabbim ömrümüzü İslam'a, Kur'an'a bereketli hale getirsin. Şimdi bir adam köyde bayram namazı kılınmıyor. Bir adamcağız düşünelim. Bayram namazı kılınmıyor. Bayram namazı için şehre gitse, kurban kesmesi için de birine vekalet verse, adam bayram namazını cemaatte kılsa, kendisi adına kurban kesecek olan kişi de o vakitte kurbanını kesse, kurban caiz olur mu? Demek ki sorunun cevabını biraz araştırın. İmam Yusuf burada bir şey söylüyor. Bayram namazından sonra kesebilir diyor. Yani bayram namazı kılındıktan, vakit geçtikten sonra kesilmesinde bir problem yok. Mesela bir kişi bir yola çıkacak, işte vekalet veriyor. Bulunduğu yerde de yapabilir bunu. Mesela kendi evinin yakınında bir kurs var. Buraya bağışladı. Ama kendisi gidip adamla görüşemedi. Vakti yoktu, iş adamıydı veya imkanı yoktu, görüşme fırsatı yoktu. Bir yazı bıraktı, bir kağıt bıraktı, yazdı. Vekalet olur mu? Olur arkadaşlar. Telefonla söyledi, vekalet olur mu? Olur. Ama vekalet vermek şart. Vekalet kısmı çok mühim. Vekalet, o kişi adına nasıl vekalet verip senin adına kanunda işlem yapabiliyorsa Allah katında da bunun gibidir. O yüzden vekalet mühimdir. Bayram namazı mühim. Bayram namazına bütün ümmeti Muhammed gitmelidir. Bazen kardeşlerim, hocam ben namaz kılmıyorum, bayram namazına gitmem, kurban keseceğim diyen kardeşlerimize çok rahatsız ediyorum. Ne olur. Bu Bayram namazı özel bir namazdır. Tabii ki bütün namazlar özeldir. Beş vakit namazı kılsın benim gönlüm, bütün ümmeti Muhammed'in beş vakit namazı kılsın ister. Hatta beş vakit değil, on vakit namaz kılsın ister. Nafile namazları da farz gibi değer verip kılsın ister. Ama lakin bayram namazı önemli bir namazdır. Kurban kesme niyeti olan insan ona daha çok riayet etmek zorundadır. Bütün ümmeti Muhammed'in birleştiği bir andır. Bu nokta önemli. Kurban kesilecek hayvan, hangi hayvanlar kurban kesilebilir? Kurban kesilecek hayvan cinsi önemli. Mesela diyelim ki hayvan, kedi de bir hayvan. Kesilebilir mi? Hayır. Kurban edilecek hayvanın yaşı da önemli. Bu da çok mühim. Kurban kesilecek hayvan, biz sekiz kişi kurban kesmek istiyoruz diyebilir miyiz? Girecek hissedarlar da önemli. yedi kişiden fazla olmaz. Büyük başlar kastediyor. Hocam diyor koyuna girsek mi yedi kişi? Kurban kesilecek hayvanın vasıfları da vardır. Kurban kesilecek hayvan üç cinstir arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi koyundur. Bir tanesi devedir. Bir tanesi sığırdır. Keçi, koyun cinsi aynıdır. Yani keçiden olur mu? Olur. Camışla sığır aynıdır cins olarak. Bunlardan olur mu? Olur. Vahşi hayvanları kurban. Ben aslan kesmek istiyorum hocam diyen insanlara rastladım. Ben Allah için aslan keseceğim hocam. Bir tanesi diyor ki hocam ben deve kuşu kesmeyi düşünüyorum. Büyük hocam diyor, o da büyük. Ya arkadaşlar tabii burada çok ilginç hadiseler var. Allah bize bir ölçü vermiş. Biz bu ölçünün dışına çıkmayacağız. Musa Aleyhisselam da bu, bunları yaşadı biliyor musun? Dediler ki nasıl bir hayvan keselim? Tüyleri ne renk olsun? Tüyleri kısa mı olsun, uzun mu olsun? Siyah mı olsun, sarı mı olsun, beyaz mı olsun? Büyük mü olsun, küçük mü olsun? Gibi sorular ona da soruldu. Ayette geçiyor. O yüzden çok mühim. Dikkat edeceğiz. Mesela sakat hayvan özürü çok büyükse kurban olmaz. Ama küçük bir derisinde kesik vardır, kurban olur. Mesela bir inek keseceksiniz kardeşlerim. Karnında yavrusu var. Yani biliyorsunuz. Onu zaten biliyorsunuz. Bu işte uğraşan insanlar biliyorlar. Ben şöyle bir şeye şahit oldum. Hep bugün kıssalardan anlatıyorum. Bir sene rahmetli babam bir inek almışlar. Fark etmemişler. Yani hamile olduğunu.
Karnında buzağısı var. Ağladığını biliyorum. Hüngür hüngür. Çok üzülmüş. Yani kestiği kurbana sevinemedi. Yani Allah için akıttığı o kana sevinemedi. Çocuk gibi ağladığını hatırlıyorum. Onu satan kardeşlerim ne olur buna dikkat etsinler. Üç kuruşluk dünya malına bu şeyi yapmasınlar. Dikkat etmeleri lazım. Ondan sonra bir daha dişi hiç hayvan almadım. Hiç almadım. O yüzden bu içtihatı ben de yapıyorum. Almıyorum. O hali gözümün önünden hiç gitmiyor. Ha, dişi hayvan alınır. Yani onun için söylemiyorum. Dişi hayvan alınır, kesilir. Ama bu şart dikkat etmemiz lazım. Kurban edilecek hayvan kaç yaşında olmalıdır? Koyun, sığır, deve her biri küçük azı dişlerini düşürmedikçe kurban edilemez, caiz değildir. Mesela diş atma diyorlar ya, ön dişleri hayvanların. Ona bakıyorlar. Yani kapak atma diyorlar. O çıkmadan mesela bizde ona çok dikkat edilmiyor. Edilmesi lazım. Mühimdir. Bir yaş, bir sene. Devede kaç yaştır? Dört yaş ve beş yaş üzeri olduğu söylenir. Sığırda ise iki yaşı doldurmuş olmalıdır. Koyuna biz beş kişi girsek olur mu? Keçiye. İki kişi. İlla bir kişi mi? Yine bir şey aklıma geldi de anlatayım. Adamın bir tanesi koyun aldı. Dedi ki hocam koyun aldığım yerde keseyim de yani arabaya koyayım. Ben bunu arabayla götürüp canlı götüremem. Alayım, keseyim, arabaya koyayım. Öyle götürmem daha kolay. Hem araba kirlenmez. Şimdi koyunu kesti adam, derisini bir yere verdi. Başını, ayaklarını bir yere verdi. Bir poşette <laughs> dedi ki bu. Dedi ya benim paramın üstüne girer. Dedim ki anlamadım. Dedim, bu çok az hocam değil mi dedi ya. Şimdi adam kurbanı satıp kesen adam bir bana bakıyor. Bir o kardeşimize bakıyor. Sonra dayanamadı, dedi ki hocam bunun derdi et yemek miydi?
Yoksa Rabbimin rızasını kazanmak mıydı? İnan ki ben çok utanmıştım. Yani benden hiçbir şey söyleyemedim. O an kaldı. Bazen insanların böyle bir, bir an kalası oluyor yani. Bizim derdimiz Allah'ın rızası olacak kardeşim. Ne yaparsan. İsterse şu avucunuzun içi kadar kalsın. Önemli olan rıza eğer kainat kadarsa veya Rabbimin gönlündeki muhabbeti kadarsa elhamdülillah. İşte burası. O yüzden kanı, derisi, eti Allah'a ulaşmaz ama takvamız ulaşır. Yedi kişi neden söylenir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hudeybiye Anlaşması'nda biliyorsunuz yedi kişi adına e, sığır kesti. Sığır ve deve yedi kişi adına kesilebilir. Hocam sığırdan deve daha büyük, sekiz olmaz mı? Olmaz arkadaşlar. Yani bazen gerçekten ilginç şeylerle karşılaşabiliyoruz ya. Hakikaten çok enteresan. Yani deriden para kazanmak isteyen insanlar bile duydum yani. Derisini satarım hocam ya. Yani sana ait istediğini yapabilirsin. Diyebilir miyiz? Niye? Kendisine ait derisi.
Rüyamızda.
Yok, kendisine ait ister satar, parasını da yeriz beraber. Kur'an kurslarına, talebe yetiştirilen meclislere, cami yapılan meclislere derisini bağışlamak iftar yapılır. Mesela ben şeyi çok sevmiyorum. Bunlar toplanıyor ama e, kurslar için toplanıyor ve bunu şart koşuyor. Getireceksin derim. O hoşuma gitmiyor. Sevmiyorum. Ama gönlünden getirecek. Zaten talebenin yani nasıl olduğunu orayı biliyor. Gönüllü yapılan işlerden hayır bekleyin. Gönülsüz yapılan bina yıkılır arkadaşlar. O yüzden gönüllü, her şey gönüllü. Bana sorulan sorulardan bir tanesi, Peygamber Efendimiz adına kurban kesilir mi?
Kesin.
Evet. Peygamber Efendimiz adına kurban kesilebilir. O ümmetin adına kesmiş midir? Kesmiştir arkadaşlar. Peygamber Efendimiz'i çok sevmek, onu anmak, onu salatla selamlamak çok önemlidir. Rabbim o sevgimizi yarın mahşer günü ümmeti olarak huzuruna çıkarak inşallah tasdiklesin. Kurban, Allahu Teala'ya yakınlaştıran ibadetlerden bir tanesidir arkadaşlar. Kurban. Kurban kesmek. O yüzden kurban keselim. Mesela biri dese ki, Adamın düğünü var. Kurban bayramı. Şu kurbanı keseyim. Ben de çok enteresan sorular sorulduğu için bunlar hep insanlar tarafından bilinsin istiyorum. Bunlar anekdot olarak aklımın bir köşesinde kalmasına hayır var. Kurbanı keseyim, bekleyeyim. O kurban etiyle de düğün yaparım. Hem Allah'ın rızasını kazanırım hem de düğünü ucuza getiririm.
Baştan niyet.
İşte niyet. Bu çok önemli. Niyet önemli. Biz Allah'ı kandıramayız arkadaşlar. Bana bir gün bir kardeşimiz, hocam param var ama dediği anda iş bitti işte. Bakın param var ama niyetim var hocam ama niyetim varsa o zaman kaldır diğer söylediğini. Niyetim varsa yap arkadaşlar. Niyetiniz çok önemli. Kurban keseceğim. Bakınız siz bir kıyafeti, bir elbiseyi, bir aracı nasıl en güzelini istiyorsanız Rabbimize de en güzel olan hayvanı kurban ediniz. Siz nasıl en güzel olanı yemek istiyorsanız ümmeti Muhammed'e en güzelini yedirin. Siz nasıl en güzel cennet değerlere girmek istiyorsanız ümmeti Muhammed'in de oraları kazanması için gayret edin. Hepimizin üzerine bu farzdır arkadaşlar. Biz ümmeti Muhammed'in Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmamız için emri bir maruf, nehyani münker yapacağız. Farz-ı kifayedir. Bu bütün ümmeti Muhammed'in üzerine farz-ı kifayedir. Bunu yapmakla mükellefiz. O yüzden inşallah dikkat edelim.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري.
Ve hu alâ külli şeyin kadir olan odur. Allah her şeye mutlak hakim olan, galip gelendir.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد.